Herkese selamlar dostlar. Retro Cuma'nın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Sega Saturn'u inceleyeceğiz. Kanalda ilk olacak. Heyecanlıyım ben de. Bazı retro şeyler kanalındaki Durul dostumuz vefasızlık yaparak elindeki konsolları satma kararı almış. Ben de Sega konsolu arıyordum. Elinde Sega Saturn varmış. Zaten bu tarz konsolları tanıdıktan bildiğiniz insandan almak daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani ben en azından öyle yapıyorum son dönemlerde. İnternetteki ilanlarda retro konsollar konusunda böyle çok ne bileyim emin olamıyorum. Neyse, Durul da sağ olsun konsolunu bana sattı. Hatta ondan üç tane de oyun aldım. Mortal Kombat iki aldım. Hexen aldım. Bir de Sega World Wide Soccer doksan yediyi aldım. Sonra da başka bir yerden de Crusader ikiyi aldım dostlar. Bunu eskiden çocukken P C'de oynuyordum. Sega Saturn'da de çıkmış. Aldık. Bunda bakın Sega Saturn'un oyun kutusu var. Böyle D V D kutusu gibi bir şey. Yani D V D değil de V H S kutusu gibi bir şey. Şöyle açarsak açamadık. Böyle kitapçığı falan da var. Bunlara bakacağız. Sega Saturn bakın. Efsane. <laughs> Üzerinde Aral İthalat'ın sticker'ı bile var. Benim bu Sega Saturn'le de ilgili bir hikayem var. Onu da bahsedeceğim zaten. Yani bugünkü videoda bunu inceleyeceğiz. Sega Saturn hakkında konuşacağız. Ben ilk defa Sega Saturn'u kullandım, onu söyleyeyim. Seneler seneler önce vitrinlerde görürdüm. Hatta Aral bunu ilk getirdiği zaman Türkiye'ye Blue Jean dergisinde bir kampanya vardı. Blue Jean'in de on birinci yılıydı. Blue Jean hem on birinci yılını kutlamak amacıyla hem de işte sanırım Aral'la anlaşmış. Sega'nın da reklamını yapmak, Sega Saturn'un reklamını yapmak amacıyla böyle bir çekiliş yapmıştı. Çekilişte sanırsam on birinci senesi olduğu için on birinci kişiye veya ilk mektubu gönderen, işte çekilişe katılan on birinci kişiye <laughs> veya on bir kişiye bilmiyorum, Sega Saturn veriyorlardı. Hatta o dergiyi buldum. Kapağını da koyacağım abi. Dergiyi de buldum da ne bileyim internette bir sahaftan buldum ama işte alamadım. Alırsam belki böyle short falan çekeriz. Neyse. O dergiye ben mektup gönderdim. Soruları şuydu. Bu Blue Jean'deki en sevdiğiniz, Blue Jean'de en sevdiğiniz yazı köşesini bize mektupla yazın ve sebebini yazın dediler. Ben de o zaman böyle metal içeriklerini falan Blue Jean'de takip ediyordum. Yazdım böyle işte metal sayfanızı çok seviyorum, ben metalciyim, şöyle böyle döktürdüm. Sonra abi Aylar sonra eve bir paket geldi. Ben böyle aşırı heyecanlandım. Annem diyor ki Blue Jean yazıyor oğlum falan diyor. Okuldan gittim. Okuldan geldim böyle odama bir baktım küçük kutu var. Lan dedim Sega Saturn bu kadar küçük değil. Ee, sonra <laughs> nihayetinde bir saat hediyesi kazanmışım. yüz on birinci ne olmuşum galiba. Simply Red'in o zaman bir Greatest Hits albüm çıkmıştı. Onun kapağının olduğu bir saat böyle. Abi zaten metalciyim zaten <laughs> ne bileyim üzüldüm, sinirlendim, fırlattım attım saati. Nerede olduğunu bilmiyorum saatin. E, neyse böyle bir anım var. Seneler sonra da Ankara Üniversiteyi kazandığım zaman Ankara'da Akköprü'de Migros alışveriş merkezi ya da şu anda Anka Mall oldu ismi galiba da. E, orada böyle Dünya Gençlik Merkezi'nde vitrinde görmüştüm Sega Saturn'u. Three Dirty Dwarfs diye bir oyun vardı. O açıktı böyle. Tüplü bir televizyona bağlamışlar cam ekranda. E, nihayetinde işte yirmi yedi sene sonra konsola sahip oldum yani. doksan yedi yılında mektup yazıp kazanma amacıyla mektup yazıp çekilişe katıldığım konsolu almış olduk dostlar. Şimdi bu konsol maalesef bölge kodu var. O yüzden bu da PAL olduğu için PAL bölgesinde de çok fazla satış rakamına ulaşamadığı için konsol çok fazla oyun yok ve çok pahalı zaten. Mesela şu Crusader'ı sekiz yüz liraya falan aldım. Hani şu anda sekiz yüz liraya Steam'den bu oyun bile almıyorum ama retro olduğu için aldım ne bileyim işte. Ondan dolayı e, bu konsola bir tane kart öneriyorlar hep internetteki videolarda. Şurasına böyle taktığınızda kartı konsol e, bölge kodu kırılıyor. Ve Japonya'da konsol iyi satış rakamlarına ulaştığı için Japon oyunları nispeten daha uygun. Japon oyunlarını alıp e, buraya zaten o işte bölge kodunu kıran kartuşu takıp oynayabiliyorsunuz. Ben de o kartuştan sipariş verdim AliExpress'ten. Hatta benim verdiğim kartuşta aynı zamanda da çekme, kopya C D'leri de okuyabilme özelliğini götürüyor cihaza. Hani lensini bozmak çok istemiyorum ama böyle hiç bulamayacağım çok pahalı oyunları da belki kanala çekmek açısından C D yazıp bakabiliriz. Şimdi bu Sega'nın biliyorsunuz çok garip bir hikayesi var. Her şey bu Sega Saturn'le başlıyor bence. Sega Saturn'den sonra çok büyük bir düşüşe geçiyor konsol. Bugün bundan da bahsedeceğiz. Yani şu elimizde, elimde tuttuğum konsol aslında PlayStation bire yenilse de PlayStation birden daha güçlü kağıt üzerinde. Çift e, işlemcisi var. İçerisindeki birçok özelliği PlayStation'dan kağıt üzerinde iyi gözüküyor. Ama hem üçüncü parti yapımcılarına destek vermemiş Sega, hem de abi çok garip bir şey var. Bu konsola neredeyse bin tane oyun çıkmış. Bunların yedi yüz seksen küsürü, ya bunların yedi yüz küsürünü Japonya dışına çıkarmamışlar. Yani neredeyse e, hepsi <laughs> yapıyor yani yüzde yetmişini çıkartmamışlar. Çok az bir oyun işte Avrupa ve Amerika bölgesine çıkmış. Zaten bu konsol doksan dört yılında Japonya'ya çıktı. doksan beş yılında Amerika'ya ve Avrupa'ya çıkıyor. Ve bu şekilde olduğunda da bir sene sonra geç çıkıyor ve dört yüz dolardan çıkıyor. doksan beş E üçte de Sony gol atıyor abi resmen. PlayStation birin fiyatını üç yüz dolar olduğunu söyleyip iniyorlar.
To ask Sony Computer Entertainment President of America, Steve Race, to join me for a brief presentation.
Two ninety-nine.
Böylelikle zaten ilk darbeyi oradan almış oluyorlar. Sonra Japonya'da Sega'nın stratejileri doğru ilerlemiyor. Bazı seneler yılda beş oyun, bazen hiç oyun çıkmadığı oluyor. Zaten bu doksan beş yılında çık-, çıkan konsol doksan sekiz yılında da Amerika'da üretimi ve satışı dur-, bitiyor abi. Düşünün yani sadece konsolun Amerika'daki ömrü üç sene. O yüzden de piyasada çok fazla yok. O yüzden değerli, pahalı ama içerisinde çok yani değişik oyunlar var. Ben de böyle keşfetmek istiyorum. Bir derya deniz dostlar Sega Saturn. Özellikle Japon bölgesinde bayağı bir oyun var. Hatta böyle Final Fight Revenge diye bir oyun var. Ben bu oyunu mesela bilmiyordum. Onu da zaten Japonya'ya çıkartmışlar sadece. E, bunun işte memory kartını alırsam onda, e, oynarım yani büyük ihtimalle. Kanalda çekeriz. Konsolun görünüşü çok güzel, çok tatlı retro bir görünüşü var. Zaten birazdan masada inceleyeceğiz. Onun dışında gamepad girişleri, işte burada gamepad çok güzel. Gamepad de efsane. Gamepad'i de inceleyeceğiz. Başka ne var? Arkasında şöyle bir bölge var. Burada, burada bir tane pil var. İnce pillerden, böyle yuvarlak ince pillerden. Konsolun save yapmasını istiyorsanız onu değiştirmeniz lazım. Benimki bitmiş zaten. Onu değiştirmek la-, gerekiyor. Ee, o şekilde güzel bir cihaz. Yani çok güzel retro, zamanı doksanları çok iyi gösteren bir cihaz. Bir de benimki ikinci, e, üretim Sega Saturn'lerden. Şuraları yuvarlak oluyor bunların. İlk Sega Saturn'lerin buraları biraz daha böyle farklı, oval gibi. Ama bir onun dışında hiçbir farkları yok. İnternette çeşitli modlama teknikleriyle S D kartla oyun oynatabiliyormuş bu. Ama ben ona çok gerek duymayacağım herhalde. Üzücü. Yani Sega Saturn yanlış, Sega'nın yanlış taktikleri yüzünden parçalanmış gitmiş bir konsol. Bence yazık olmuş. Toplamda da on milyon yakın adet satmış. on milyon çok az. Düşünün yani PlayStation bir yüz milyon falan sattı. Bunun rakibiydi ve bunu ezdi geçti. Bu da çok üzücü. Hem fiyat olarak PlayStation Sega'dan iyiydi, Sega Saturn'dan, hem de oyun kütüphanesi olarak daha iyiydi. Sega üçüncü parti yapımcıları çok fazla destek vermedi. Kendisi yapmaya çalıştı. Sonra beceremeyince de Avrupa'ya ve Amerika'ya oyunları çıkartmayınca da nihayetinde battı. Ama Japonya'da iyi satmış. Yani hatta Japonya'da Wii U'dan, Xbox üç yüz altmıştan satmış yani bu. <laughs> Japonlar bayağı Sega Saturn'u sevmiş aslında. Ee, ama Japonya dışında çok bir etkisi yok. Ama dediğim gibi çok güzel bir konsol. bin tane oyunu var.
iki yüz üç yüz tanesi Avrupa ve Amerika'ya çıkmış. yedi yüz sekiz yüz de Japonya dışına çıkmamış. Onlar böyle bayağı böyle bulunması gereken cevherler, araştırılması gereken oyunlar olarak düşünebiliriz. Şimdi konsola biraz bakalım. Şöyle donanımına, oyunlara bakalım. Sonra açayım ben konsolu. Biraz böyle oynayalım dostlar. Sevgili dostlar, konsola bir de böyle yakından bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok retro yani. Böyle bir eski D V D veya C D çalar gibi değil mi? Mesela şuradan açıp kapatabiliyoruz. Reset tuşu, açma kapama tuşu. Bakın buradaki gamepad girişleri çok ilginç. Gerçekten ilginç. Şeye benzettim ben onu biraz. Ne bileyim, Dreamcast'in A V out'una benzettim. Bilemiyorum. Okey. Sonra şurada şöyle bir kartuş yeri var. Ben buraya şey zannettim ya, Genesis oyunlarını veya işte Mega Drive oyunlarını takıyoruz oynuyoruz zannettim ama öyle değil. Bazı oyunlar daha yüksek işte RAM gerektiriyor. O yüzden buraya ekstradan işte dört ve sekiz megabayt RAM yapabileceğiniz kartlar takıyorsunuz. İşte Street Fighter versus. X-Men gibi oyunlar veya Japonya tarafında daha çok oyun var. O tarz oyunlar için yapabiliyorsunuz. İşte AliExpress çeşitli kartuşlar satılıyor. Hem böyle bölge kilidini kıran, hem de işte aynı zamanda RAM, size fazladan RAM sağlayan, hem de böyle kendi yazdırdığınız C D'leri de okumanızı sağlayan böyle kartuşlar falan var. Onlardan ben de aldım. Ama şu anda Çin'de bir tatil var biliyorsunuz. <laughs> O yüzden AliExpress ne zaman kargolayacak bilmiyorum, AliExpress'ten aldığım yer. Konsola bu arada incelemeye devam edelim. Bakın mesela şurada. Şurada Aral ithalat diyor Saturn. Garanti etiketlidir. Sökülmesi halinde cihaz garanti dışına çıkacaktır diyor. Vay anasını be. Sega Saturn'un de bu ülkede garantisi varmış. Bakın burada bağlantı var. T V out'umuzu, A V out'umuzu buradan yapıyoruz. Bu cihazın içerisinde power supply var. Şuradan sadece işte bu tape'lerde veya işte PlayStation iki, üçte olan kablodan taktığınızda çalışıyor. Böyle bir cihaz. Tabii bir de şurada şöyle bir böl-, bölge var. Buranın içerisinde de şöyle açalım. Açtığınızda pil var. Bu pili değiştirmem gerekiyor benim zaten. Bu pil sayesinde cihaza işte tarihi, saat onları saklayabiliyorsunuz. Hem de oyunlarınızı burada saklayabiliyorsunuz. Bir de şuradaki kartuşlarda da bildiğim kadarıyla oyunların save'leri saklanabiliyor. E, oyun save'leri için tabii bu da gerekiyor. Bendeki bitmiş. Yakında değiştiririm ama şimdilik çok değiştirme gereği duymadım. Bakın böyle bir cihaz. Şimdi bundan sonra çıkan Dreamcast'e bakalım.
Bayağı bir design, mimari farkı var. Bu arada Dreamcast bayağı ağırmış. Sega Saturn'e göre. Sega Saturn de ağırmış. Bakınız. Bende ilk PlayStation şu anda elimde yok. Bu P S bir var. P S bir tabi. Buna nazaran çok ufak, çok kompakt bir cihaz. Gamepad'ine bakalım. Gamepad'i çok güzel dostlar. Yani oynadığım, kullandığım en iyi retro gamepad olabilir. Eli çok iyi oturuyor. Tuşların yerleri çok güzel. Şunun ses hissiyatı çok güzel. Buradaki bastığımız zaman klik hissiyatı çok güzel. D-pad'i çok iyi. Bayağı çok iyi bir gamepad dostlar. Çok memnun kaldım <laughs> gamepad'inden. Şöyle bir PlayStation gamepad'ini getirdiğimizde bakın. Gerçi PlayStation gamepad de güzel ama şimdi Sega Saturn biraz da retroyu, iki boyutlu oyunları hedefleyen bir konsol olduğu için yani sekiz tane tuşun böyle burada olması çok iyi bence. Yani dört tuştan ziyade sekiz diyorum, altı tuşun olması çok iyi bence. Gerçi Sega Saturn'da hani Virtua Fighter, işte ne bileyim Die Hard Arcade gibi üç boyutlu oyunlar da var ama yine de bu şekilde konumlanmış. Yani tabi bu da efsane bir gamepad'tir. Ama ben yine de Sega Saturn'un gamepad'ini çok sevdiğimi söyleyebilirim dostlar. Elimdeki oyunlara biraz bakalım mı? Şunu şöyle koyduktan sonra. Evet. Crusader No Remorse var. Bu P C'de benim zamanında oynadığım bir oyundu. Sega Saturn'a yapıldığı duyduğum zaman direkt merak etmiştim nasıl yapılıyor diye. Çalışıyor diye merak ederek aldım. Şimdi Sega Saturn'un Japonya versiyonunda oyunlar bildiğiniz C D'de. Bu şekilde mesela Dreamcast C D'leri gibi bu şekilde C D oyunları. Ama Avrupa ve Amerika bölgesi nedense böyle adamlar V H S kutusunda oyunu satmışlar. Oyunları bu şekilde yapmışlar. Çok zor bulunuyor. Yani PAL oyunlar aşırı pahalı. eBay'de de bakabilirsiniz. Hani internetteki Sega Saturn koleksiyon videolarında da insanlar bundan yakınıyor zaten. Herkes işte bölge kodunu kıran kartuştan alıp Japon oyunları alıyorlar koleksiyon olarak. Hani ben de öyle bir şey düşünüyorum. Hani koleksiyon tabii ki de çok yapmak isterim ama biraz zor. Yani konsol almak oyun <laughs> almaktan daha uyguna geliyor. İşte restoranttaki içecek ve yemek arasındaki uçurum gibi. Kitapçıya bakın, efsane. Bu oyunlara zaten bakacağız. Kitapçık falan çok güzel. Siyah beyaz kocaman bir kitapçığı var. Sega World Wide Soccer doksan yedi var. Mortal Kombat iki var. Mortal Kombat hayranı olduğumu biliyorsunuz. Mortal Kombat ikiye bakacağız. Bir de Hexen. Hexen'de P C'de severek oynadığım bir oyun. Bir retro F P S ya da bir boomer shooter diyebiliriz. Ona da bakarız. Onun yanı sıra konsolun en çok satan oyunlarından bahsedeceksek Virtua Fighter çok satmış. Panzer Dragoon oyunu çok satmış. Daytona U S A, Sega Rally bu oyunlar çok satmış. Oyunları da kartı aldığım zaman Japon versiyonlarını alıp kanalda çekeriz diye düşünüyorum dostlar.
Nihayetinde yazık olmuş konsola ya. İşte Sega yanlış stratejiler, yanlış hareketlerle patlattılar canım konsolu. Şimdi o zaman konsolu açalım. Biraz oynayalım dostlar, ne dersiniz? Konsolu açtım. Açtığımda işte pili bittiği için işte dili ayarlarını falan tekrar yapmamı istiyor. Gamepad şöyle göstereyim. İngilizceyi seçiyorum. Sonra exit diyeceğiz. Nerede, nasıl yapıyorduk ha, bir dakika. <laughs> Ay, ha. Exit. Burada da saat seçiyoruz. Bakın <laughs> bir bir doksan dört. Neyse, burayı da çok kasmayalım. Zaten her defasında soracak. Efsane Sega Saturn yazısını gördük. Evet, bakın burada işte Drive empty olduğunu söylüyor. Yapacak hiçbir şey yok. Eskiden böyleydi tabii konsollar, bildiğiniz gibi. Tamam, şimdi bir tane oyun takalım. Ben bir Mortal Kombat ikiden başlamak istiyorum. Evet. Diski taktık. Tabi burada bakın mesela içine müzikleri falan çalıyor herhalde. System Settings, Hide Controls, Stop, Advanced Controls varmış. Okey, burada Start Application'dan çok fütüristik bir menüsü var. Yani böyle uzayda gidiyormuşuzcasına. Sanki böyle bizim bir uzay gemimiz var. Uzay geminin kabininden gösteriyormuş gibi. Evet, menümüz geldi. Buradan gayet çok güzel gözüküyor ya. Zaten otuz iki bit ama iki boyutlu oyunlarda acayip iyi bu konsol. Tuşları bir kullanmak lazım. Tekme. Spamlayacağız, yapacak bir şey yok. Hadi. <laughs> Gamepad'in hissiyatı o kadar iyi ki dostlar ya. O kadar iyi ki yani anlatamam ya. Mesela şu hareket yaparken bazen yavaşlıyor. Ee, işte belki memory takarsak düzelir ama bu konsolda bu arada bu arada şey de var. Ee, Ultimate Mortal Kombat üç de var. Aa, yendi. Evet, bari fatality yap. Evet, yaptı galiba. Ekran karardı.
Ve patladık. Hexen üzerinde de şöyle on iki yaş uyarısı var. Evet, Hexen. Yeni oyunumuzu açalım. Buradan Cleric, Mage, Fighter. Burada Heretic iki bir oyun. id Software'ın oyunu. Retro Shooter. Ee, burada biz hadi Mage alalım. Değişik olsun. Skill diyor. Hadi Sorcerer olsun. Aslında güzel düşünmüşler ya. Evet, başladık. Adamlar vurmadan ölmüyorlar ya. Atmosfere falan bak ya. Bu elemanlar. Başka bir şey yok zaten. Ha. Bu güçlüler yalnız ve ölmüyorlar abi. Hadi. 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 Sega World Wide Soccer. Bunun diski üzeri çok güzelmiş ya. Yeşilli yeşilli. Hadi bakalım. Okumaya çalıştıktan sonra şurada trackler var ya, mesela on sekiz tane şarkı var diyor bunda. Çalıyor herhalde. Evet. Bu da ilginç bir özellikmiş. Oyunun müziklerini çalıyor ve şurada da speakerlar hareket ediyor. Çok ilginç ya. Repeat falan yapabiliyorsunuz. Hide controls nasıl oluyor? Oo, <laughs> çok iyi değil mi? Oo, ben bunu bilmiyordum mesela. Oo, efsane yapmış herifler yalnız. Bu oyunu hiç oynamadım. Hayatımda hiç oynamadım. Onu söyleyeyim. İlk defa birlikte deneyimleyeceğiz. League X, yani iki kişilik eğlenceli olacaktır bence. Sonuçta arcade bir futbol oyunudur diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Ülke ülke şey yapabiliyoruz. Hadi bakalım Türkiye'yi seçelim. Karşımıza da hadi Ho- Hollanda çok güçsüz <laughs> çok güçlü olacak gibi ama neyse. Stadyum seçme varmış. Oyunu başlat diyor. Stadyum, bunlar falan ne güzel şeyler. Tamam, stadyum seçelim. Tekeoğlu yazıyor. Allah Allah, lisanslı herhalde, bilmiyorum ben. doksan yedi kadrosunu. Koş.
Nice close dribbling, and he leads the attack from the left-hand side.
Oo.
Tamam, buldum koşmayı, tamam. Hayır. Aa oğlum. Çekil. Pasaması hiçbir şey bilmiyoruz ki. Kaymayı öğrenebildim, koşmayı öğrenebildim. Hocam offside değil mi?
We've seen a very promising opening period of the play.
Oğlum pas hangisi ya?
Let's see what they can do in reply.
Tamam hadi.
Can he pierce the defence now?
Hadi. Orta.
Inside.
Gol <laughs> atamadım. Abi çok eğlenceliymiş ya. Hadi. Bir kontra atak şansı.
Look at his control.
Rübro ve kalede. Hadi son oyunumuza bakalım. Crusader No Remorse. Bu böyle V H S kabında.
Ball carelessly given away.
İşte Crusader No Remorse. Evet. Şimdi çok parlama var ama siyahlar direkt arka taraf parlıyor. Ama yine de birazcık No Remorse'a bakalım. D-pad'de bu arada yukarı yapınca ileri gidiyor. Yani birazcık kontroller zor. Aşağı basınca geri gidiyor. Şurada elemanı. Müzikler falan aşırı fütüristik. Hani oyun zaten cyberpunk bir şeyde geçiyor. Post apokaliptik bir gelecekte geçiyor. Şu eleman bana sıkacak mı? Tamam. O birisi bana vuruyor ha. Lan of. O tank şeyin altında tost oldu. Çok ilginç. Bunu biz nasıl çağıracağız? Şuradan mı çağıracağız? Tamam. Bay bay. Şimdi biraz geri gelelim. Şunları patlatalım. Adamlara bir şey olmadı tabii. Oyun bu arada bayağı eğlenceli dostlar. Aşağı düşme var mı? Yok. Oyun bayağı eğlenceli ya. Yani böyle tüplü ekranda da çöküp oynamak eğlenceli oldu. Gamepad de çok güzel. Ama oyunlara çok fazla bakmayalım. Yoksa bu video bitmeyecek gibi. Daha farklı oyunlar da var ama dediğim gibi AliExpress'ten aldığım bölge kilidini kıran kartuş gerekiyor. Yoksa oyun bulmak çok zor, çok pahalı oyunlar. Böyle dostlar.
Evet dostlar, Sega Saturn videosunun sonuna geldik. Bu Sega Saturn'la ilgili başka videolar yapmak istiyorum. Konsolu bayağı seviyorum. Sega konsollarında Sega konsollarıyla büyümediğim için çok fazla deneyim yok. Hep bu kanalda birlikte böyle Sega konsollarını deneyimlemiş olduk. Dreamcast'i birlikte deneyimledik. Sega Saturn'u de birlikte deneyimledik. Üzücü bir geçmişi var konsolun. Sega'nın hataları yüzünden bu hale gelmiş. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz dostlar bu konuda. Bence çok güzel, çok güzel, güçlü bir konsol. Bayağı sevdim. Gamepad de çok güzel. Oyun kütüphanesi aslında güzel. Düşüncelerinizi bekliyorum dostlar. Başka Sega videolarında, başka retro oyun videolarında, başka retro konsol videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.